Zayıflama ameliyatı sonrası dumping sendromuna yakalanıp 43 kiloya kadar düşen ve geçtiğimiz ay zorlu bir operasyon geçirip sağlığına kavuşan Seren Serengil, artık kendisi için evlilik ve çocuk yapmak defterinin kapandığını söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Nişantaşı'nda görüntülenen Seren Serengil, sahnelere dönme kararı aldığını ve Batum sahnesinde dekolte kıyafet giyeceğini ancak dekoltenin dozunda olması gerektiğini savundu. Serengil şöyle konuştu, bizim 90'lı yılların sanatçıları geri döndü çünkü biz iş yapıyorduk. Sibel, Hülya döndü, bunlar o zaman benim rakiplerimdi. Teklif geldi, Batum'dan bir otelde çıkacağım önce, tozumu orada atacağım, ardından İstanbul'da sahnede olacağım. Dekolte hep olur, olmasında sorun yok, yerinde ve dozunda olması gerektiği gibi. Zaten ben popçu değil, solistim. Uzun elbise giyiyorum tabii, onda da dekolteler olacak, çok severim, karşı değilim. Aileler geliyorlar ya sizi seyretmeye, yani olması gerektiği kadar. Seren Serengil bir ara sözün evlilik konusuna gelmesiyle artık kendisi için evlilik defterinin kapandığını ve çocuk sahibi olmaktan vazgeçtiğini söyleyip sözlerini şöyle devam etti, çocuk yapmaktan vazgeçtim, yapamıyorum da zaten. Ben aile olmak istediğim için çocuk olsun istedim ama olmadı, evlenmeyi de düşünmüyorum artık. Evlilik de bitti. Hep üzüyor onu düşünmek, üzülmek. Geçirdiği riskli operasyon sonrası ekranlara geri dönen Serengil, zor günlerini ve uzun bir sürenin ardından yemek yiyebildiğini şu sözlerle anlatmıştı, İstemiyorum, mutlu olmak istiyorum. Hep çocuk olsun istedim ama olmadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.